Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapıyoruz. Derken yapıyoruz. Yapıyorum. İşte şöyle bir şey var. Ben bunu kullanacağım. Annemden gizli yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Çok çok çok. Annem var ya. Çok kızdı bana. Arkadaşlar ben bu kadar sessiz konuşuyorum. Çünkü annem her an gelebilir. Her an gelebilir. Gerisi çıldırdı. Arkadaşlar bana sinirlenince böyle yapıyor. Sırf istediğini sürmedim diye. Şimdi arkadaşlar ne sürebilirim diye bakıyorum. Arkadaşlar çünkü bir önceki yani yine video çekmiştim makyajla alakalı. Ama tabii şarjım bitti. Şu an şarjım doluyor bir taraftan da. O yüzden. Ne süreyim, ne süreyim, ne süreyim. Ne süreyim? Daha hiçbir şey sürmedim ve ne süreyim kararsızlığı. Bir tane bir şey. Tamam arkadaşlar.
Videoyu kapattı.
Sude nazarı. Birazdan vereceğim canım, tamam mı? Söz 10 dakika sonra geri vereceğim. Arkadaşlar yine şarjım bitti. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Bunu sürdüm. Şimdi arkadaşlar ruj sürüyorum. Anlık sürdüm bu arada, o zor ya. Tamam. Şimdi ne yapayım, ne yapayım? Ne yapayım, ne yapayım? Şöyle atıyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapacağımı düşünüyorum. Bulamıyorum ne süreceğimi. Arkadaşlar bir far sürelim. Bu farı sürelim. Biraz makyaj yapınca onlar benim kullandığım, çünkü annem hatırlıyor, her şeyi biliyor. A'dan Z'ye, Z'den A'ya. Arkadaşlar o yüzden birazcık sessiz konuşuyorum. Yani sesim gelmiyor olabilir. Yükseltmeye çalışacağım. Annem geldi vermedikçe. Çok güzel. Var rengi ama ben çok kötü. Neyse.
Kişi mesaj geldi ama bak. Arkadaşım attım. Hemen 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 hemen. Bitiyor arkadaşlar çünkü şarjım azalmaya başladı. Bugün niye şarjım az? Çok az başlamışım şarjla. Make up, make up, make make. Arkadaşlar makyajım bitti. Böyleydi videomuz. İşte annemin yakaladı. Annemin yakaladı arkadaşlar.
Annem bizi yakaladı.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz diyeceklerim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeni videoları istiyorsanız arkadaşlar veya bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.